Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda 3 mizaç yapısını konuşacağız. Bakalım üçleri anlayabilecek miyiz? Ama biliyorsunuz ki kuralımız kendi mizacımızı tespit etmeye yönelik bir bakış açısıyla dinlemeyeceğiz. İlk önce mizaç yapılarını anlayacağız. Ondan sonra en son aralarından kendimizi görmeye çalışmamız çok daha sağlıklı oluyor. Peki 3 mizaç yapısının temel arayışı nedir derseniz, 3 mizaç yapısının temel arayışı etki ve imajdır. Peki benim eğer ki nefsani yapımdaki birinci sıradaki hassasiyet insanları etkilemek ve oradan bir geri bildirim alarak nefsani bir tatmin yaşamak ise nasıl bir davranış örüntüleri ve üsluba sahip olurum? İlk önce bunu anlamaya çalışalım. Şimdi üçlerin nefsani yapıdaki, yani iç ses olarak duyduğumuz sesi ne söylüyor? Diyor ki bulunduğun ortamda insanları etkilemek ve geri bildirim alabilmek için, o istediğin geri bildirimi alabilmek için elinden geleni yapmalısın diyor. Eğer etki, yani belki bir ödül, belki bir alkış, belki bir şaşkınlık, vay sen bunları nasıl başardın tepkisini görebilmek bir nefsani tatmin sağlayacaksa bu kişi nasıl davranır? Tabii ki ne yapıyor? Kendinde var olan potansiyeli hemencecik şöyle bir sezip neleri iyi düzeyde kullanabildiğini görüp bunları yansıtmaya çalışıyor ve bu konuda çok da becerikliler. Ne demiştik? Her mizaç yapısının nefsani hassasiyeti hem bir zaaf olmakla birlikte aynı zamanda bir beceri potansiyeli, bir yetenek potansiyelidir. O zaman üçler ne yapıyorlar? Kendilerinde karşısındaki insana da bakarak neleri doğru şekilde yansıtabileceğini seçiyorlar. Karşımda nasıl bir insan var ve onu nasıl etkileyebilirim? Bunu da çok iyi görebilen bir insanım, üç insanı olarak. Aynı zamanda da kendimdeki var olan özellikleri de iyi düzeyde kullanma konusunda becerikliyim. İyi yapamadığım şeyler ne olacak? Şimdi dur, onlara bir girme hocam. Onlardan fazla bahsetmeye gerek yok. Kimsenin ağzına sakız olmaya ihtiyacımız yok. Onları bir hasır altı edelim. Onlar bir kenarda beklesin. Onları da zamanla geliştiririz, bir şeyler yaparız. Ama şu anda kullanmamız gereken olumlu özelliklerimiz diyerek ne yapıyor? Karşısındaki insanı etkileme konusunda içgüdüsel, hiç farkında olmadan yansıttığı durumlar, örüntüler ortaya çıkıyor. Bu aslında bizim şöyle bir yanılgıya da sebep olmamız anlamına gelebilir. Eğer ben bu konuyu, mizaç konusunu, enneagram konusunu yüzeysel öğrenen bir insan olursam ne diyorum mesela? Üçler gösteriş meraklısı, belki işte markaya, etikete takılı kalan, kendisini önemseyen falan gibi böyle çok acayip bir noktaya taşıyabiliyoruz bu meseleyi. Halbuki çok ciddi bir yanılgı. Neden? Çünkü ben belki hayatımda üç mizaç yapılarında sağlıksız insanlarla karşılaştım Ve onlardan rahatsızlık duydum. Ama siz iki mizacında olup da yine sağlıksız bir insana rastlasaydınız yine çok rahatsız olacaktınız. Bütün mizaç yapıları eşittir. Aslında bütün mesele sağlık boyutlarıdır. Yani bir insanın nefsani hassasiyetinin duygusal bağ kurmak olmasıyla insanları etkilemek olması arasında hiçbir farklılık yoktur. Çünkü ikisi de bir zaafı gösteriyor. Bizim için önemli olan bu zaafları görüp yönetebilmeyi öğrenmek. Üç mizaçlı yapılarda ne göreceğiz? Davranış örüntüleri olarak kendini iyi görebilen, kendini iyi motive edebilen, dolayısıyla olumlu yanlarını iyi kullanabilen insanlar olacaklar. Fakat ne yapacaklar? Geri bildirim ihtiyacı taşıyacaklar. Yani bir şeyleri yaptım, görüyor musunuz? Takdir ediyor musunuz? Ona göre motive olacağım. Eğer hiçbir etki görmüyorsam yaptığım şeylerde motivasyonumu kaybedeceğim. Niye yapayım ki diyeceğim. Bir öğretmen ödev verecek. Bundan not vermeyeceğim diyecek. O zaman 3 mizaçlı insan ne diyecek? Hiçbir işe yaramıyorsa kendi sevdiğim şeyleri yapmayı tercih ediyorum. Sizin söylediğinizde not verseydiniz bu ödevi yapardım. Not vermiyorsanız yani <laughs> diye düşünebilir. Dolayısıyla sonuç odaklı, hedefe kitlenebilen, başarı motivasyonu taşıyan ve bu konuda pratik çözümler üretebilen insanlar olacaklar. Şikayet etmekten hoşlanmazlar, şikayet dinlemekten hoşlanmazlar. Tabii ki duygusal ilişkileri, iletişimleri dolayısıyla belki belli oranda arkadaşlarında, ailesinde, çevresinde bunu tolere edebilirler. Ama bunu çok fazla yapan insanların, yani bir şeyler yapmıyorsun, eyleme geçmiyorsun, sürekli şikayet ediyorsun diye gördüğü insanlardan uzak durmayı tercih ederler. Bu noktada kendimi yıpratmam çok saçma diye düşünebilirler. Belli oranda onları motive etme konusunda becerileri vardır. Bu noktada biraz enerji harcayıp sonuç alıp alamadıklarına bakarlar. Peki başka neler var üç mizaç yapısında? İnsanları etkileme konusunda becerim varsa bu benim aslında ikna ediciliği yüksek bir insan olduğum anlamına da geliyor. Yani pazarlama becerisi, bir şeyi güzel gösterme konusunda beceri sahibi olmak anlamına geliyor. Ne yapıyorlar mesela? Dediğim gibi sonuç aldıklarında sonuç alabilecekleri şeylere güdülenen insanlar oluyorlar. Yani ben bu işi yaparsam güzel sonuç alırım, başarılı olurum. O istediğim noktada kendimi görebileceksem o eyleme girişirim, başlarım ama kendimi orada göremiyorum, hazır olmadığımı düşünüyorum. Ama bu noktada gerçekçi bir yaklaşımları da var. Ne yapıyorlar ama? Hızlı yoldan buna ulaşmayı tercih ediyorlar. Hızlıca, kendimce pratik bir şekilde buna ulaşabilir miyim diyorlar. Aslında kendilerini bir mizacı gibi kusursuzluk arayışında görebilirler. Ben de mükemmelliyetçi bir insanım diyebilirler, haklılar, en iyisini istiyorlar.
Ama gidiş yolları çok farklı birlere göre. Ne demiştik? Birler prosedürleri birebir uygulama, kurallara daha takılı kalma hassasiyeti taşırken üçler ne yapıyorlar? Benden böyle bir şey mi istiyorsun? Tamam. Kurallar bu mu diyorsun? Tamam. Ben orada kendime bazı noktalarda kısa yollar üreteceğim. Senin dediğin gibi yapmak zorunda değilim diyecekler. Hallederiz diyecekler. Eğer kendine güveniyorsa o konuda çok da iyisini ortaya koyacak. Aslında yapılması gerektiği kadar yapacak. Yani birler gibi hani hiçbir ödül olmasa da ben kendim için, kendi içsel tatminim için bunu en doğru şekilde yapacağım demiyorlar. Eğer bir sonuç yoksa ortada, ortalama bir şey de yaparım, çıkartırım. Yani kim kontrol ediyor, kim bakıyor diyebilirler. Dolayısıyla iş yapma konusunda birlerle çokça farklılıkları var. Üç mizaçlı insanların şunu söylediğini görebiliyorum. Üçleri çok çalışkan zannediyorlar. Ama ben ortada bir sonuç olmayacaksa, kendime en iyisini de görmeyeceksem ya da beni motive eden herhangi bir dışsal faktör yoksa ben kendimi çalışkan olarak göremiyorum. Eyleme geçmekte zorlanıyorum. Plan yapıp en iyisini istiyorum. Hatta böyle üst düzey planlar yapıyorum ama kendime bunu yaptırtamıyorum diyecekler. Bir şekilde içsel olarak belki o noktaya varamayacağını ya da o sonuca ulaşamayacağını düşünüyor olabilir. Buraya bir dikkat etsinler. Üç mizaçlı insanlar baskın mizaçlı insanlardır. Evet, tuttuğunu koparmak anlamına geliyor baskın mizaçlı olmak. Sözünü dinletmek, ikna etmek anlamına geliyor. Fakat birler ve sekizler gibi, diğer baskın mizaçlar gibi üçler direkt değil, daha çok yeri geldiğinde direkt olabilirim, yeri geldiğinde dolaylı olabilirim. Üslubumda bu farklılığı duruma göre belirlerim diyen insanlardır. Yani üslubumu karşımda kimle konuştuğuma bağlı olarak çok güzel ayarlayabilirim diyebilirler. Belki de kendilerindeki hassasiyetleri de dışarıya yansıtma konusunda da böyle bir ölçüm yapıyor olabilirler. Nerede nasıl konuşacağıma, nasıl davranacağıma duruma göre karar veriyorum diyebilirler. Yeri geldiğinde çok baskın olabilirim, yeri geldiğinde çok tatlı bir insana dönüşebilirim diyebilirler. Tatlı olmam gerektiği yerde tatlı olabilirim diyebilirler. Olumlu özellikleri kendisini ve çevresindeki insanları, önemsediği insanları motive etme konusunda çok yüksek bir becerileri vardır. Hedefe ulaşma konusunda çok ciddi bir motivasyonları vardır. Eğer sonuç varsa, kendimde de bu potansiyeli görüyorsam tuttuğunu koparan bir insan olacağım, istediğim şeyi elde eden insan olacağım derler ve hedeflerine ulaşma konusunda başarıları yüksektir. Kendilerini iyi yansıtma, olumlu yansıtma becerileri yüksektir. Yaptığı işlerin en iyisini yapma konusunda motivasyon taşırlar. Eğer ben bu işi yapacaksam zaten en iyisi olmalıyım derler. Bu konuda da dolayısıyla gereken bütün ihtiyaçları, belki eğitim olur, belki kendini ileri taşıyacak neyse o donanım kazandıracak olan bunları edinme konusunda motivasyonları yüksektir.
Peki başka olumsuz özellik olarak ne diyebiliriz? Sonuca takılı kalmaları aslında onları olumsuz etkiliyor. Yani hem zahmetten kaçınmaya sebep olabiliyor. Kısa yollar üretmelisin diyen bir iç sesiniz var. Dolayısıyla baktığınız zahmetli süreçlerde üç mizaçlı hep ne diyecek? Ya bu kadar uzun ve zahmetli yollardan gitmek zorunda mıyım? Ben kendime kestirme yollar üretirim gibi otomatik gittikleri bir eğilim var. Dolayısıyla bu eğilimi fark edip düzenlemek, yeri geldiğinde zahmetli işlere de girebilmek, yeri geldiğinde süreçten keyif almayı da öğrenebilmek çok önemli. Dolayısıyla olumsuz özellik olarak belki biraz kolaya kaçma, belki biraz etikete takılı kalma, kendini statü olarak çok yukarıda görmek isteme ama bunun için bazen gerekleri yerine getirememe ve kendinde başarısızlık korkusu yaşama ve belki başarısızlık konusunda o hassasiyetini yoğun bir şekilde kaygıya dönüştürme durumlarını görebileceksiniz. Üç mizaçlı insanların stres hattında, yani bir tükenmişlik yaşadığı durumda nefsani bir hassasiyetim vardı, bir geri bildirim ihtiyacım vardı insanlardan. Bunun için elimden geleni yaptım ve bulunduğum ortamda bunu sağlayamadım diyorlarsa ve sağlayamayacağım artık ikna oldum diyorlarsa, stres hattında dokuzların olumsuz özelliği olan pasifleşme, eylemsizleşme, erteleme durumlarını çokça görebilirsiniz. Üç mizaçlı insanlarda eğer nefsani bir tatmin durumu söz konusu olduysa, bulunduğu ortamda o arayışlarını karşılayabildilerse, o zaman da altı mizacı insanının olumlu özelliği olan güvenilir, derinlikli ilişkiler kurma becerisini kazanıyorlar. Aslında çok güvenilir olma, insanları önemseme ve onlarla güçlü ilişkiler inşa etme becerileri var. Fakat bu onlar için koşullara bağlı bir durum. Yani ihtiyacım karşılanıyorsa böyle de karşımdakini önemseyen bir insan haline gelebiliyorum. Güvenilir bir insan olmayı önemseyen, ilişkileri önemseyen bir hale dönüşebiliyorum diyebiliriz üçler için. Kanat yapılarından da bahsedelim ve diyeceğiz ki üçler iki kanatlı üç mizaçlı olabilirler. Dört kanatlı üç mizaç yapısında olabilirler. Bu şu anlama geliyor. Aslında bu konuştuklarımızın safi bir üç mizacı insanını anlattığını, eğer 2'den veya 4'ten kanadı varsa, yoğun olarak bunu hissediyorsa o zaman zaten bu mizaç yapısının baskınlığının yumuşadığını, her iki taraftan da çünkü duygu derinliği geleceğini söyleyebiliriz. Yani hafif düzeyde 2'den duygusallık, 4'ten anlam arayışları özelliklerini hissediyor olabilirler. Tabii ki mizaç yapısınızdaki bu kapsamlı tespiti sağlayabilmek için enneagramanalizi.com web sitesinden mizaç tespitinizi yapabilir ve hatta yaptıysanız bu videoyla da teyit edebildiyseniz yorumlarınızı yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.